Farklı ama aynı. Bir ilkbahar akşamı çoban ve sürüsü Mor Tepeli Dağ'daki otlaklardan döndüler. Gün boyu otlayan sürü biraz yorulmuştu. Yamaçtaki zeytinlikte dinlenirken dişi keçilerden biri yavrulamıştı. O akşamüstü dönüş yolunda durmaksızın meleyen küçük yavru, ağıla geldiklerinde çobanın kucağında uyuyakalmıştı. Simsiyah kulaklı, çok sevimli bir oğlaktı bu. Ama sürüdeki diğer yavrulardan biraz farklı doğmuştu. Çoban yavrunun bacaklarındaki güçsüzlüğü hemen fark etti. Onu kucağına aldı çünkü yavrunun ön bacakları tutmuyordu. Bu haliyle yürümesi imkansızdı. Çoban o günden sonra yürüyemeyen oğlağı heybesinde taşıdı. Hızla büyüyen yavrular otlakta koşup oynuyor, birlikte çok eğleniyorlardı. Bazı günler çoban onlara kaval çalıyordu. Küçük oğlak kavalın sesiyle hüzünleniyor, arkadaşları gibi sıçrayıp oynamayı, dağlarda, tepelerde koşmayı hayal ediyordu. Çoban bir gün sürüsü otlarken küçük oğlağa bakarak yere bir şeyler çizip uzun uzun düşündü. Sonra yamaçtaki fındık ağacından dallar kesti. Onları eğip büktü. Sepet gibi örmeye başladı. Küçük oğlak meraklı gözlerle onu izliyordu. Ertesi sabah çoban sürü ağılda uyurken küçük oğlağı kucağına alıp avluya çıkardı. Ona ağaç dallarından değişik bir bisiklet yapmıştı. Oğlağı bisiklete bindirdi ve yavaşça arkasından itti. Küçük oğlak şaşkındı. Ne yapacağını bilmiyordu. Doğduğu günden beri ilk defa arka ayaklarının üzerinde duruyordu. Gövdesinin ağırlığını hissediyordu. Ama ne olup bittiğini tam anlayamıyordu. Çobanın yardımıyla çekinerek bir adım attı. Bir adım, bir adım daha derken hareket etmeye başladı. Sevinçle meliyordu. Melemeleri öyle yüksekti ki sesinden herkes uyandı. Hemen annesinin yanına gitti. Kanatlanmış küçük bir kuş gibiydi. Artık yürüyebiliyordu. O günden sonra oğlak sürüsüyle birlikte dağlara tırmandı. Arkadaşlarıyla birlikte otladı, oynadı. Sürüye yeni katılan küçük kuzuları, oğlakları, herkesi sırtında gezdirip dolaştırdı.
Bizim oğlak bir zaman sonra büyüdü, genç bir keçi oldu. Bahar geldiğinde iki küçük yavru dünyaya getirdi. Yavrularından biri siyah, diğeri beyazdı. Oradan oraya sıçrayıp zıplıyorlardı. Yavrular annelerinden farklı ama aynıydılar. Feridun Oral, farklı ama aynı, kısaltılmıştır.